Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde seyir halindeki bir otomobil park halindeki araçlara çarptı. Kazada iki kişi yaralandı. Salih Bey'in kullandığı araç Alparslan Türkeş Bulvarı'nda seyir halindeyken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce park halindeki araca, ardından da seyir halindeki başka bir otomobile çarptı. Park halindeki otomobilde çarpmanın etkisiyle yan yatarak iki otomobile çarptı. Kazada yaralanan sürücü Salih B ile araçtaki bir kişi sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Alt geçidin içerisindeki kağıt toplayıcısına çarpan otomobil daha sonra karşı istikametten gelen tıra çarparak durabildi. Kaza Kocaeli'nin Gebze ilçesinde yaşandı. Sefade idaresindeki otomobil alt geçitte seyir halindeyken kağıt toplayıcısına çarptı. Daha sonra araç karşı istikamette seyir halinde olan Kenan Ş yönetimindeki tıra çarparak durabildi. Kaza sırasında kağıt toplayıcısı kişi otomobilin altında kalarak yaralandı. Ekipler tarafından sıkıştığı yerden kurtarılarak hastaneye kaldırılan yaralının hayati tehlikesi bulunuyor. Polis kaza ile ilgili inceleme başlattı.